Örümcek çocukların evi nerede acaba? Evet. Burasıydı galiba. Evet evet. Yazdıkları burasıydı.
Örümcek çocuk. Baban nerede dostum senin? Gözükmüyor hiç.
Onlar Şimşek'le e, şeye gitmişti. Gizli göreve gitti.
Ben de bir an önce kaçayım o zaman. İşim gücüm var. Babamla biraz görüşmem lazımdı ama neyse. Kaçıp gideyim.
Örümcek çocuk. Ne güzel eviniz varmış deniz sahilinde.
Siz gezin. Ben karn, benim karnım acıktı. Ee, ben bezimi değiştireceğim. Siz gezin. Benim hem canım gezmek istemiyor.
Aa, bu çocuk ne kadar komik bir çocukmuş bebek. Örümcek bebek gitmeseydin. Gel gel seni gezdirelim.
Hayır.
Dur ben şu arabayı şuradan alayım. Çıkalım beraber biraz gezelim. O, ne oluyor ya? Arkadaşlar bu araba çıkmıyor. Allah Allah. Bu araba çıkmıyor. Allah çıkartamıyorum bu arabayı. Yardım edin lütfen, yardım edin.
Bak beyaz kafa. Burası çok güzel.
Ya denizi seyretmenin şimdi zamanı, arabayı çıkartamıyorum diyorum, siz hala denizi izliyorsunuz. Örümcek çocuk. Şu arabayı nasıl çıkartacağız buradan?
Recep abimizi arayalım.
Tamam arayalım. Ara o zaman sen. Hadi.
Ben eve gidip arıyorum, tamam mı? Siz burada bekleyin. İsterseniz arabayı çıkarmaya uğraşın.
Uğraşıyoruz uğraşıyoruz çıkmıyor. Örümcek çocuk sen çabuk git ara bakalım.
Tamam, ben gidip arayayım. La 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 işte aradım. Recep abi iki dakika sonra gelecekmiş. Hey millet, Recep abi iki dakika sonra gelecekmiş.
Lan kardeşim çekil ya, çekil. Geniş alsana ya. Niye yanlış şeritten giriyorsun? Hayret bir şey ya. Bu insanlara bu ehliyetleri kim veriyor kardeşim ya? Lan zaten Ramazan başıma e, geçti açlık susuzluk. Bir de yolda milletle uğraşıyoruz ya. Örümcek çocuk la çekil la çekil.
Recep abi bilerek yaptım öyle.
Lan komikliğin sırası mı? Bak arabayla şaka olmaz. Vay bu arabayı buraya kim çekti böyle taşın üstüne?
Mavi kafa çekti.
Ya Recep abi özür dilerim. Özür dilerim Recep abi. Lütfen yardım et bize.
Ya ne oluyor ya bu arabaya? Bu araba yerinde durmuyor. Dengesi şaşmış. Allah Allah. Patinaj çekiyor bu araba. İleri gitmiyor ya. Allah Allah.
Lastikleri havada kalmış Recep abi.
Lastikler havada kalmış. Taşın başına çıkmış ama bu araba zorluyor ama hareket etmiyor. Bunda büyük bir sorun var. Bunu çekmem lazım. Tamirhaneye götürmem lazım çocuklar.
Ay biz buraya gezmeye gelmiştik örümcekli çocuklara. Başımıza gelene bak ya.
Siz merak etmeyin. Recep abiniz onu hemen halleder. Siz de binin bakayım arabaya hadi. Dikkat edin ama dur önce ben bir arabayı bir çekiciye bağlayayım. Ondan sonra siz de arabaya binin. Beraber gidelim. Tamirhanede hemen onu tamir ederim. Edemezsem size yeni bir araba veririm. Merak etmeyin çocuklar. Ulan arkadaş bu çekiciye de gelmiyor ya. Ne kadar nazlı bir araba. Ah şimdi bağladım.
Recep abi onun altı var ya acayip sürtünmüştür.
Evet evet. Taşın başında bayağı bir hırpalandı bu araba. Şimdi bunu alt takımlarda biz arıza olmuştur. Hadi bakalım binin. Binin arabaya.
Ben binecektim öne ya. Sen niye bindin? Mavi kafa.
Ya sen...
Sen git Recep abinin yanına bir hadi sen arabaya da sığmazsın şimdi.
Recep abi bak arabalarını almıyorlar beni.
Oğlum arabaya almama gibi oğlum. Onlar senin arkadaşın ya.
Recep abi ne oldu? Arabayı çekemiyor musun? İki tane ağır bir tane bir tonluk şeyleri.
Biraz zorlanıyorum sanki ya. Biraz zorlanıyorum.
Nitroyu aç. Şuraya dokunayım mı? Hı?
Yok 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 dur dur.
Dur. Şurada ne oluyor?
Bitiriyor. Dur oğlum dur lan.
Tut.
Dur. Dur dur. Çek elini oradan.
Ne var ki orada?
Bu, bu senin bildiğin arabalardan değil. Şimdi o düğmeye bastığın zaman arkadan o arabayı fırlatır. Mancınık gibi ileriye fırlatır. O yüzden tehlikeli, anladın mı? Dokunmayacaksın. Ben özel yaptım o düğmeyi.
Şu şuradaki tuş ne işe yarıyormuş?
Oğlum çek lan elini. Bak adamı hasta etme.
İki dakika bir iş yapalım diyoruz. Arıza çıkartma başımıza.
Tamam Recep abi.
Bu arabayı bana verin, benim yanımda başka bir araba var. Onu vereyim size.
Evet geldik.
İnşallah şu minyonların arabasını hemen tamir ederim, veririm. Yoksa çocukların tatil hevesi kursaklarında kalacak.
Oo, şuradaki siyah araba da güzelmiş ha.
Evet çocuklar, inin bakalım hadi. Minyoncuklarım, bak şimdi size şöyle bir teklifte bulunayım. Şu siyah araba var ya. Siz ona binin, gezin, tozun. Ben de bu sizin arabanızı tamir edeyim canlarım, ciğerlerim, dalaklarım, böbreklerim. Anlaşıldı mı?
Aa, Recep abi teşekkür ederiz, ne kadar iyisin sen. Bizim tatilimiz yarıda kalmayacak. Örümcek çocukla gezeceğiz. Oo, bu araba da çok güzelmiş. Süper süper.
Beni bekleyin, beni bekleyin.
Tamam hadi örümcek çocuk, hadi bekliyoruz seni hadi. Recep abi teşekkür ederiz sana.
Eyvallah, eyvallah çocuklar, hadi güle güle gidin bakalım hadi.
Ve nereye gidiyoruz?
Gezeceğiz gezeceğiz, şöyle bir şehri turlayalım önce.
Ben de şu arabayı bir çekeyim bakayım şöyle. Arkadaş neyi var neyi yok. Şöyle bir alt takımdan başlayalım. Vay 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 vay. Bütün kablolar, borular burada hasar görmüş ya. Hasar görmüş kardeşim. Onu hallettiğime göre şimdi çalışması lazım. Çalışıyor ama hareket etmiyordu. Evet. Evet, şimdi on numara beş yıldız oldu. Süper. Önce bir tabii bunu bir test etmek lazım. Bir teste çıkartalım bakalım. Çocuklara öyle yaptık ettik alın kullanın demememiz lazım. Minyoncuklarım. Ulan güzel arabanız varmış keratalar sizin. Oo, tam arazi arabasıymış bu ya. Recep abiniz kurban olsun lan size. <laughs> Dere tepe düz gidiyoruz. Su falan hiç dinlemiyoruz. Şuna bak, şuna bak. Maşallah maşallah. Lan kardeşim çekil önümden la, çekil lan. Oy hayvana vurduk kardeşim ya. Özür dilerim, özür dilerim.
Zımma gibi araba, zımma gibi. Bir tane de ben mi alsam bu arabadan? Ne yapsam? Beyaz oğlu çekil bakayım oradan. Çekil kardeşim, çekil. Çekil lan. Hey. Hey. Kaçın. Vallahi takla atıyoruz gene. Dört tekerin üstüne düşüyoruz. Süpermiş ya. Oo. Dur bakalım kalkabilecek miyiz? Kalktık. Kalktık. Ayağında kunra, ayağında kunra, yar gelir dura duray. Ulan ne güzel de şu türkü söylüyorum ya. İbrahim Tatlıses halt yemiş benim yanımda. İbo, İbo kardeşim, lan bak senden daha güzel söylüyorum ha. On numara beş yıldızmış lan bu araba. Oh, şurada biraz var ya, mangalı yakacaksın. Havada bayağı sıcak. Gölge mis gibi kardeşim. Ama bugün orucum maalesef, mangal işi bugün olmaz. Ya. Oh.